Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün ayın on dördü Cumartesi günü. Ee, çok şükür on saatleri gördük. Çok mutluyum. Ee, size bugünkü çalışmamı söyleyeceğim. Şükür A Y T'ye başladım. Yani hocamın zoruyla bir tık başlamak zorunda kaldım. Artık A Y T'ye başladım yani mecburen. <laughs> O da hoca, matematik öğretmenimiz dedi ki denklem nereden başlar hani işlem kabiliyeti falan gelişsin. Sonra buraları falan yaptım bu hafta. Yani genel olarak süründüm bir tık buralarda. Bugün bunları çözdüm. ÖSYM. Bunları da yarın çözeceğim ya. Çok uykum geldi bugün. Bunlar yetişmedi maalesef. üç saat A Y T matematik çalıştım. Şöyle tahtama not aldım bunları. Daha sonra e, sabah bundan önce paragraf çözdüm ama paragraf netim yerlerde ya. Gerçekten inanamayacaksınız. Ben çünkü inanmıyorum. Yalan, bu sorular yalan. Birkaç tanesi dikkatsizlikten kaçmış. Ee, ama artık olmaması gerekiyor. Yarın daha yüksek yapacağım inşallah. Sonra e, biyolojide bayağı oyalandım bugün. Oyalanmak değil aslında, bayağı verimli geçti. Bunları tekrar ettim. Hatta arkadaşlar Mebi'nin, e, Mebi'nin videolarını izledim. Bayağı güzel yani. Eğer izlemek isterseniz Mebi'ye girmenizi tavsiye ederim. Bayağı beğendim ben. Üzerine not aldım eksik olan şeyleri. Hani demiştim ya size geçen teste çıkmıştı diye. Onları falan şey yaptım. Bu madde geçişlerini oradan dinleyemedim. Bu bir tık yarım kaldı ve testini çözemedim. O biraz kötü oldu. Matematikte de şöyle oran orantıdan artık bir bıkkınlık geldi biliyorsunuz. Ben oran orantı çalışıyordum bu hafta. Nedense hep oran orantıdaydım. Sonra bilgi sarmaldan da çözdüm böyle. Şöyle bir tık boşlarım, yanlışlarım çok. Onu da bazen soruda ne yapacağımı bilmiyorum ya. Sonra buradan da video çözümden izledim. Yalan söyleyemeyeceğim. <laughs> Çok bunaldım çünkü oran orantı beni çok sıktı ya. Artık geçtim onu. Sonra grafiğe geçtim. Buradan bir test çözdüm. Mert Hoca'nın videosunu izledim. Yarın da ee, şeye geçeceğim. Bu ne denir ona? Ağlayacağım, aklıma gelmiyor. Görmüştüm. Neyse onu bakarız bir daha. Ee, bu kadar mı? Bu kadardık arkadaşlar maalesef ki. Ama güzel yani on saati de dolu dolu geçmedi aslında. Yani güzel, verimliydi ama ben bugün hem daha fazla bekliyordum hem de bir tık şey oldu işte.
Yani hasta gibiydim. Yarınki programım da böyle. Yarın daha fazla çalışmak istiyorum. Ve bence bir bana şey sormuşsunuz. Hani ders nasıl çalışıyorsun falan filan. Saat bazında mı konu bazında mı diye sordum. Birisi sormuş. Ondan sonra yani hangisini söyledi bilmiyorum ama eğer saat bazında soruyorsanız bence bu işin en önemli şeyi erken kalkmak ve çok mola vermemek. Biraz daha saatli çalışmamız gerekiyor. Ee, ben onun saatini size yarın atarım. Ee, yarın tam yedide başlasam, aslında altıda başlasam çok güzel olacak ama altıda da işte bugün biraz geç yatıyorum arkadaşlar. Buna bakacak olursak da bu da böyle ve ve ay bu üç D'yi aldım ya arkadaşlar. İşlerde bir de neyi aldım biliyor musunuz? O kadar mutlu oldum ki. üç D aldım ya. Ben üç D'ye aşık olmalıyım. Dil bilgisi aldım. Bu da benim e, proje ödevim. Yani bunu da çözeceğim. Ben seviyorum üç D ya. Bence güzel üç D. Böyle yeni kitaplar bayağı motivasyon veriyor bana. Şöyle bunu alta koyduk. Böyle şu anlık böyle. Çalışmalar güzel gidiyor. Ee, dediğim gibi bugün bir tık hastaydım ama onun dışında çok güzel. Bugünümü beğendim. İnşallah yarın da çok güzel geçer. Yarın çok çok daha güzel geçer. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.